I'm out. Need ammo. I need consumables. Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out!
Mehmet geldiler biliyorsun değil mi?
İş. Tam olduğum yere geldi ha.
Mehmet tekliyle dalayım mı? Benim silahım yok. Tekli var elimde sadece. Heh.
Yukarıya adam çıkıyor.
Marked a location.
Uzi buldum, gelebilirim. Adamı nerede? Aa, gördüm adamı, gördüm adamı.
Kağıt attım.
Silah yok. Ya kaçma. Oha!
Nerede?
Önümdeki evde burada.
Düşman görüldü.
Atladı bir Ahmet abi.
Atlasın gelsin. Ben iki tarafı da kesiyorum şu an. İki kişiler geldi. Mehmet biri düştü ama canım bir.
Biliyorum biliyorum, arkandayım tam.
Bomba geldi.
Yere çatıda herhalde. Atladı atladı atladı.
Gördüm. Başkası vurdu beni. O duvarın arkasında Mehmet.
Watch out!
Oraya mı işte, tamam.
Hı.
Mehmet.
Hı.
Kime sıkıyorsun?
Yolda bak abi.
Kaskı vardı sandım da yokmuş. Scar var elinde, onu aldım. Biri atladı. Beni de alsana. Bu ne oğlum, iki defa üst üste aynı yere red zone veriyor ya. İşaret fişeği attılar.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Hani ölmedik ya la.
Yakınımıza düşmedik herhalde ya.
Arabaya düştü sandım ben, o kadar yakındı.
Allah Allah, ben dikkat etmedim o kadar.
Gözünün önüne ateş oldu düşün işte. Önümüzdeki arabada çatışıyorlar ha. Gördün mü? Ben gördüm adamı.
Oo abi, ana gözümün önünde vurdular la birini.
Ee, gösterme kendini.
Adamlar burada bir yerde ha. Arkalayacağım ben onu. Aa gördüm. Sıkayım mı?
Düşman görüldü.
Sık.
Bir tane yedi benden sadece. Aa gördüm öbüründe. Bunu indirebilirim ama bir daha gösterirse.
Nerede biri?
Şurada bak.
Düşman görüldü.
Pikliyordu oradan. Yani koşu.
Yatıyor mu orada?
Yok. Evin arkasına geçti. Aa bak koşuyor. Canı az. Canı az. Çok güzel. Vur vur vur. Oydu işte.
Evde de biri var.
Oydu işte. Oydu işte. Eve girdi. Ama bir tane.
Hangi ev? Önümdeki mi de?
Marked a
Buradan
Tamam işte.
location.
bahsediyorum.
Tamam ben oraya girdi. Koştu oraya girdi. Yalnız benim bilgisayar kasmaya başladı. Başka bir ekip geliyor olabilir ha. Aynen öyle. Araba geldi Mehmet.
Geldi.
Tam önümden geliyor.
Geldi.
Yattım ben. Sıkayım mı ona? Oo orası karıştı karıştı. Hadi ama ya, araba patlasaydı. Çok güzel.
Bekle bekle sıkma. Başka birisi daha var.
Nerede?
Adam gitti geçti. Başka tarafa geçti biri.
Marked a location.
Tamam işte.
Arabayla gelenler geçti ya Ahmet abi.
Birbirleriyle çatışıyorlar. Onlar arkadaş değil. Duydun mu? Ben şu drop'a bakmaya iniyorum.
Bilmiyorum mi?
SKS var.
Arabayla gelenler bak oradalar, gördüm bak. Eve geçti biri.
Hangi ev, işaret atsana.
Marked a location.
Ne yapalım, basalım mı?
Eve bir kişi daha geçti.
Sen sıksana. Sık sık sık.
Baydın mı?
Birini baydım. Bombam kalmadı ya. Önümde.
Oraya bomba at.
Bir kişi kaldı. Yo, biri baygın ya onların. Burada bir yerde. Bu şey nerede? Pustu Mehmet.
Duyuyor musun sesini?
Duymadım.
Adam adam adam.
Çok güzel. Mehmet burada adam olabilir ya. Kapılar aç. Evet. Nereden geldi?
İleride adam var, karşısı geldi.
Aa dur dur dur. Aa nereden? Ben adamı gördüm sandım.
Ne oldu?
Drop.
Ben gördüm adamı.
Aa gördüm ben de.
Marked a location.
Mehmet Azrail'i düşürdüm ama.
Tövbe.
Azrail oradan çıkamaz. Çıkarsa indir. Abi arkadaşı geldi. Onun da canı bir. Onun da canı bir.
Ne bak yedik mi?
Oynatmayacağım onlara.
Yalnız yer değiştirecek bu.
Onlar şuraya sıkıyor Ahmet abi sisli.
Watch out!
Bak yukarıda adam var.
Ben onları da o şey kastı. Şu şeyi çıkartmasam oradan bana yeter. Nerede adam var Mehmet?
Marked a location.
Sen oraya sık, ben şu adamı çıkartmamaya çalışacağım. Bak sisledi sisledi. Aa gördüm. Mehmet. Üst taraf sıkıyor bana şimdi.
Sen nereye gittin?
Ha? Buradayım buradayım. İşaret atsana. Üst tarafa işaret atsana.
Marked a location.
Kaldırmış adamını ya. Of. Şuraya sığındı. Hepsi şuraya sığındı. Ay anasını. Şuraya sığındılar bak.
Düşman görüldü.
Ha yukarıdaki adamı da gördüm. Tepe bug'ı, tepe bug'ı. Tepe bug'ı var. Benden yemiyor. Ya adamı görüyorum ama şuna belki yediririm. Hadi. Aşağı indi ya. O da bu sefer sol taraf darlayacak bizi. Ne yapalım? Alanı mı bekleyeceğiz?
Bekleyek.
Oo. O şeye sıkıyordu ha. Benim sıktığım adamları sıkıyordu bu kaptan diye biri. Aşağı mı düştü?
Basit aşağı düştüm ya. Hmm.
Hadi.
Arkadan biri sıktı Ahmet abi. Yok üstteymiş.
Arkadan değil üstten sıktı da.
Tamam ben çıktım.
Şu baygını almaya çalışacağım. Abi mümkün değil ya. Bak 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 buradan sıkıyor. Hadi. Oha. Mehmet. Adamda AVM var. AVM'liyi düşürdüm. Tamam. Sen bir daha göstersene. Hadi bir daha göster hadi ha. Göster göster. Ya adamları yok ediyorum ama birbirlerini kaldırıp kaldırıp duruyorlar.
Bassak mı?
Bas ya. Hadi gel gel çıkart çıkart. Hadi gel. Kamuflajlı kaldı herhalde bir tek. O da düştü, o da düştü. Hadi be. Camda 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 Mehmet. Mavili kaldı, mavili kaldı sadece. Tut beni. Önce bomba atalım öyle gidelim. Ya da direkt mi açlasak?
Cam bas cam bas.
Gördüm gördüm. 556 var mı Mehmet?
Yok.
Bir tek bunlar kaldı herhalde ya. Arkaya kaçtı. Benim o öbür AVM'nin leşi gelmedi herhalde. Bir daha çıkarsan ha. Azrail'im var ya mal. Mehmet mermim bitmek üzere.
Ne kullanıyorsun? Gerçi yok bende abi.
556. Öl be. Son bombamı atacağım Mehmet.
Tek onlar kalmadı abi.
O bombaya düşer. Nasıl düş? Mehmet öyle görebilir abi bize. Geliyor, biri geliyor. Yo.
Aha biri birini düşürdü.
Seni mi düşürdü?
Bomba geldi. Kote geldi. Buz basıyorum. Adamın buyurunu gördüm koşuyor.
Hepsi öldü. Bir tane at. Bomba geldi.
Sis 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 attım.
Ha tamam. Adamı vuracağım bu sefer.
Bomba. Karşıya Ahmet abi.
11 mermim kaldı. Mermim bitti. Mermim bitti. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Yes be.